Önce neden böyle bir şey yaptığını söyler misin?
Çekiyorum işte can sıkıntısına.
Tamam, başlayabilirsin. Kaç tane sarımsak vardı?
on yedi.
on yedi sarımsağı yiyecek Eymen.
Şimdi bu bir.
Eyvah. Dördüncü sarımsak. Beşinci sarımsak.
Anne sen söyle.
Yedinci sarımsak. Dokuzuncu sarımsak. Onuncu sarımsak.
Bu on bir.
On ikinci sarımsak. Hadi ye.
Anne onuncu sarımsak o.
Hızlı hızlı ye. Akşam yemeğiniz afiyet olsun Eymen Bey.
Teşekkürler.
Hiç ağzınız da yanmıyor.
Hı hı.
Meyve gibi götürüyorsunuz soğanları.
Ama kokuyor mu?
Pişmiş soğan sevmiyor musunuz çok?
Seviyorum ama o zararlı. Hani yağ ondan.
Hem yağlı olduğu için zararlı mı?
Hı hı.
Hem vitamini mi gidiyor öyle?
Hı hı.
Peki.
Gözlerimi yakıyor ama soğan.
Olsun, o kadarcık olur. Afiyet olsun akşam yemeğiniz.
Teşekkürler.
Hadi gel bakalım. Yani küçüklükten beri soğan sarımsak yiyor. Ee, sanırım genetik olarak da bu böyle. Ben de acı yemeyi çok seviyorum. Aslında onun ye- şu an yediği acıyı ben yiyemiyorum. Soğanı yiyemiyorum. Ağzım yanıyor ama nedense bilmiyorum. Onun ağzı yanmıyor. Çok seviyor soğan ve sarımsak yemeyi. Okula giderken <laughs> yemek istiyor açıkçası. Oğlum diyorum yeme, ağzın kokacak arkadaşlarına, hemen böyle e, dinlemiyor beni tabii ki. Soğan yiyor, hemen dişlerini fırçalattırıyorum. E, marketten sarı, e, kokulu sakız alıyoruz. Sakız çiğ, çiğniyor. Ee, yani beni dinlemiyor okula giderken, sokakta, evde, her yerde sarımsak yiyor ve biz birlikte uyuduğumuz için e, çok kötü kokuyor ağzı ama yine de soğan yemekten vazgeçiremiyorum. Ne yapsam e, artık soğan e, evde soğan saklamaya başladım. O derece aşırı yiyor. <laughs> Meyve alıyorum, belki yer, belki canı çeker, belki ben yerken bir e, iştah gelir, o da yemek ister diye ama maalesef bizim evde aslında meyve tabağımız olmuyor genelde. Ee, soğan ve sarımsak <laughs> da tabağımız oluyor. Böyle.
Oğlum futbol oynamayı da çok seviyor. Okuldan eve geldiğinde direkt oğlum sana ne pişireyim? Soğan pişir anne ya da e, soğan getir anne. E, tost yapıyorum işte veya bir makarnanın yanında soğan koyuyorum. Önce soğanı yiyip bitiriyor. E, soğan bir kenarda, yine e, okuldan eve geldiğinde evin içinde gece uyuyana kadar futbol oynuyor. Futbol aşığı, soğan aşığı bir çocuk. Böyle ben de onun annesi <laughs> olduğum için çok mutlu hissediyorum kendimi. Biz böyle e, ikimiz birlikte e, bir aileyiz.
on iki yaşındayım.
Harikasın. Ne zamandan beri soğan sarımsak yiyorsun peki?
dört yıldır. Her türlü faydası var. Hiç hasta olmuyorum.